Sana aşkına, muhabbetine hayranım babam. Hayatıma girdin gireli ben demekten vazgeçemediğim ne varsa seninle beraber vazgeçtim. Önce sıkıntıları büyük bir sorun olarak görürdüm. Şimdi ise nimet olarak demiş efendim. Seni tanıdım, tanımadan önce dinimi sadece cehennemden, cennetten ibaret olduğunu sanırdım. Anladım, dinim aşktan ibaret. Yıllarca ayrıldığımız Rabbimizin yokluğuyla yaşamışım. Allah'ı özlemek ne güzelmiş. Babam ona kavuşmak, huzuruna varacağımız anda beraber olmanın hasretiyle yaşıyorum. Bunların hepsini seni tanıdıktan sonra tattım. Babam Allah'ın selamı üzerinize olsun. Beni yaratan Rabbimi tanıttırdığınız için Allah sizden razı olsun. Seni çok seviyorum babam.
Allah razı olsun. Kardeşimize selam olsun. Mümin böyle bakandır. Böyle bakabilendir. Böyle anlayabilendir. Eğer sıkıntılar bile nimet gibi görünüyorsa, arkasındaki nimeti anladıysak, Rabbimizin bizi imtihana tabi tutup kazanalım diye bize imkan verdiğini anladıysak, iman etmişiz. Dünyayı anladık, imtihanı anladık, hayatı anladık, Rabbimizin muradını anladık demektir. Böyle olmadan iman olmaz. Böyle olmadan şeytan binbir vesveseyle onu sıkıntıya boğar. Küçücük bir sıkıntı karşısında, evet, bir de bakıyorsun ki yerde sürünüyor, itiraz halindedir, isyan halindedir, bilerek veya bilmeyerek. O anda imanını kaybetmiştir, haberi bile yoktur. Allah'a itiraz ediyor, Allah ile mücadele ediyor, feryat ediyor, İlahlığı başkalarına veriyor, haberi bile yok. İmtihanı anlamamış, kulluğu anlamamış. Hamdolsun ki hep beraber öğreniyor ve öğretiyoruz. Bir kişi demek, bin kişi demektir en az. Öğrendiğini öğretir. Nasıl öğretiyor? Üzerinde gösteriyor. Rabbinin güzelliğini üzerinde gösteriyor. Kulluğu üzerinde gösteriyor. Rabbine olan teslimiyetini, imanını üzerinde gösteriyor. Yani, tabiri caizse nur saçıyor. Bulunduğu yere nur saçıyor. Bulunduğu yere Allah rahmetiyle tecelli ediyor. Muhabbetiyle tecelli ediyor. Konuşurken böyle bir kul, gönülden akan her kelime nurdandır. İçi nur doludur. Kelimelerin içi nur doludur. İnşallah hep beraber Allah'ın nurunu saçarız. Saçmaya devam ederiz. İnsanlara nur oluruz, iman oluruz, aşk, muhabbet oluruz. Evet.